Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet muhterem kardeşlerim, yine dersimize eh, geçen pazar günüydü. O zaman arkadaşlar şey yapmıştık, değiştirmiştik yeri. Şimdi cumartesi günü yine derse başladık. Allahu Zülcelal okuduğum ayetleri iyi anlamayı, onlardan iyi istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. <clears throat> Bir yolculuktan geldim. Efendim bir toplantıya çağırmışlar, oraya gittik. Ee, yani bazı sesimde şeyler varsa İnşallah anlaşılır. Bakın biz bu salavatlarda ne geliyor? Geçen bir e, şey, şey komşulardan birisi, yani eski tanıdıklardan, keşke dedi Hazreti Ali'yi sevebilseniz filan dedi. Ya nasıl sevmiyoruz dedim, biz Hazreti Ali'yi sevmez miyiz? Her her namazda okuyoruz onu, Hazreti Ali'yi anlıyoruz. Nasıl anlıyoruz? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed diyoruz. Yani dualarımızı hem peygamberimize hem de onun aile fertlerine, ehli beyt demek, ehlül beyt demekmiş. Ehli beyt, e, ehli beyttendir Hazreti Ali. Biz onu okuyoruz. Hazreti Fatıma validemize, Hazreti Hasan Hüseyin Efendimiz'e dualar ediyoruz. İşte onu hayırla anıyoruz yani. Hazreti Ali sevmeyen bir Müslüman var mı ki? Var mı ki? Yok. Hazreti Ali'yi sevmeyen yok. Herkes, herkes sevmiş. Herkes seviyor onu. Çünkü ene medinetül ilmi ve aliyyun babuha diye bir hadis naklediliyor. Ben ilim şehriyim, ilmin şehriyim. Hazreti Ali ise, Ali bin Ebu Talip ise onun kapısıdır diyor. Yani oradan girilir, onu sevmekle olur diyor. Dikkatle, zaten nasıl sevmez? Her Müslüman birbirini sever zaten. Her Müslüman. E, bazen kavgalar, gürültüler olmuştur birileri birileri arasında. E, olsun canım, onu gözünde büyütmeyeceksiniz. Hele de gelmiş geçmiş, onları şimdi geri getirecek miyiz? Değil mi? Birini çok sevsek, birini çok sevmesek, birine beddua etsek, kötülük etsek, onları geri getirip düzeltecek miyiz? Yok. Öyleyse bizim lafımız boş. Hazreti İmam-ı Şafii Hazretlerine birileri gelmişler, ellerinde sopalar. Efendim ya imam ne diyorsun?
İşte biz Ali'yi seviyoruz. Yahu kardeşim demiş, sizin derdiniz Ali'yi sevmekse ben de Aleviyim demiş. Ali, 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 Ali yolundayım. Ben Ali, Ali çünkü ehli beyttir ve ehli sünnettir. Peygamberimizin yolundadır. Öyleyse onun yolunda olmak. Ama sizin derdiniz birini sövmek, birine sövmek, birine hakaret etmek, onda yokum demiş. Sonra onları demiş, bakın demiş, bir şey akıllıca bir şey söylüyor biliyor musunuz? Bir ölçü koyuyor, akıllıca bir ölçü. Diyor ki bak kardeşim, onlarla işte Hazreti Ali'nin hasımları, kavgada karşı tarafta olanlar arasında kavgalar, gürültüler olmuş, tamam olmuş. Olmuş yani tarihi, tarihi inkar mı edeceğiz? Bir gelmiş geçmiş bunlar. Ama diyor, yani biz diyor onları efendim böyle bütün hepsini şey yapsak, onların bir tüyüne bir fayda geri getirecek miyiz? Hazreti Ali'ye bir fayda şey olacak mı? Olmaz. O zaman biz sevgimizi, dualarımızı göndereceğiz. Hazreti Ali'ye dua edeceğiz. Ondan, ondan rivayet edilen hadisleri iyi anlayacağız. Onun yolunda o kendi muhaliflerine, hasımlarına kendisi bile ağza alınmayacak laflar etmemiş. Bakın bu bir dikkatli yoldur, değil mi? Başka hakaret etmiyor. Tamam sen yanlış yoldasın diyor. Belki savaşıyor da ama küfür etmiyor. Sövmüyor yani. O yok. O yok. Bu bir edeptir bizde işte. Bu bir edeptir. Hiç birbirini, birbirine karşı karşıya dövüşseler bile birbirine kafirsin dememişler. Kafirsin dememişler. Tekfir etmek diyorlar buna. Kafir saymak karşısındakini. O yok. O yok. Onu söyleyemeye hakkımız yok. İman ediyor. Peki ama bir, bir Müslümana vurmakla, kırmakla, hatta öldürmekle hemen kafir olmuyor. Dinimiz bu kadar geniş. Ama büyük günah işliyor. Büyük günah işliyor. Onun cezasını Allah verecek herkese. Ne kim ne yapsın. Ama bizim itikadımızın prensiplerinden biri şudur. Günah-ı kebair, <coughs> yani affedersiniz büyük günah insanı kafir yapmaz. Kafir yapan nedir onu biliyoruz. Kafir yapan o dinin esaslarından birini, Allah'ın kelamını, <coughs> peygamberin yolunu, sözlerini inkar ederse, ben mesela namaz kılmıyor, niye kılmıyorsun? Kılmam işte, ben bu devirde namaz mı olur, oruç mu olur diye inkar ederse, o zaman kafir olur.
Ama kılmazsa kafirdir demiyoruz. Günahıdır. Günahı kebair işlemiştir. Fasık olmuş olur. Fasık denir onun dindeki ıstılahı. Fasık denir ama kafir denmez. O yüzden bu şey zamanıyla böyle biraz ihtilafların olduğu zamanda bile birisi hocam diyor bana geçen bir doktor arkadaş ve falanlar filanlar birbirine münafık dediler. Ha, sakın dedim, sakın. Öyle o lafı da söylemeyin. O laf ağır bir laftır. Münafık olduğunu bilmek için içini bilmek, okumak lazım. Biliyorsunuz Hazreti Ali Efendimiz'den yine rivayet ediliyor. Bir savaşta bir şey kafiri karşısındakini yıkmış, öldürecek. Öldürecekken tam adam yukarıdan aşağıdan tükürmüş Hazreti Ali'nin yüzüne. Olur mu? Olur, yok mu? Düşman ne yapacak işte? Tükürünce Hazreti Ali bırakmış. Demiş ki sonra adam, ya Ali sen beni öldürecektin, kılıcı çekmiştin. Niye öldürmedin de vazgeçtin? Bakın işte bu Müslümanlığın özü bu öyle. Niye vazgeçtin ya Ali? Neden vazgeçtin? Demiş ki biraz evvel ben sen Allah'ın dinine karşı geldiğin için seni onu inkar ettiğin din kardeşlerimize, Müslümanlara kastettin, Müslümanları öldürüyorsun. Müslümanlığa Müslümandır diye öldürüyorsun. Onun için ben de seni öldürecektim. Ama şimdi sen benim yüzüme tükürünce, benim yüzüme tükürünce benim nefsim kabardı. Ben seni nefsim için öldürecektim eğer öldürsem, o da bana günah yazılır. Bakın bu incelik çok önemli bir şeydir. İnsanlıktır, Müslümanlıktır. Adam öldürmüyor. Ondan sonra ha diyor, demek sizin dininiz böyle ha, böyle insanca. Tabii Peygamberimiz bizim dinimizden daha insancıl olan bir insan, bir prensip var mı ki? Yok. Öyleyse Müslüman oluyor. Sen madem sizin dininiz böylesine mücella, muazzez bir din, böylesine güzel bir din, öyleyse ben de Müslüman oluyorum diyor ve Müslüman oluyor. Anladınız mı? Bakın Hazreti Ali'nin bir hareketi, bir hareketi. Onun için, onun için biz hareketlerimize Peygamber Aleyhisselam'ın yolu ve onun sahabileri ki işte Hazreti Ali de onlardan biridir. Bakın şunlarda var mı? Bak orada yazılı. Şurada bu bizim büyük camiye burada Aşere-i Mübeşşere'nin de isimleri yazılmıştır şu yukarılarda bak. Bu camide vardır, pek camilerde yoktur. Orada o dört halifenin ismi yazılır da bazen de Hasan Hüseyin yazılır. Ama bu camide Aşere-i Mübeşşere'nin, işte bak Abdurrahman yazıyor. Abdurrahman İbni Avf olmalı yazıyor. Orada Peygamber Aleyhisselam tarafından daha hayatlarındayken Cennetle müjdelenen insanlar demek. Aşere-i mübeşşere o demek. Aşere on demek Arapçada. El mübeşşere de el mübeşşerati bil cenne demek. Yani cennetle müjdelenen, kim cennete gideceğini kim bilebilir? Ancak Peygamber Aleyhisselam bilebilir. Şimdi o haber vermiş. Çeşitli vesilelerle, çeşitli durumlarda haber vermiş. O haber verince binaenaleyh onun sözü sadıktır. O sadıktır. Allah'ın sadık kulu Muhammed Aleyhisselam peygamber doğru. Ne söylerse doğru. Bugün bir sınıf arkadaşım, Yüksek İslam Enstitüsü'ndeyken sınıf arkadaşımdı, bir şey makale yazmış, rastladım, okudum da bir kendimce bazı mülahazalarım var, yanlış olduğunu söyleyeceğim. Söyleyeceğim onu da. Bir şey anlatıyordu orada. Hazreti Ebu Bekir'in sadakati, Hazreti Ebu Bekir'in Peygamber Aleyhisselam'a bağlılığı ile alakalı. Sadık demek doğru, dürüst insan demektir. Orada şunu anlatıyordu. Meşhurdur, bilirsiniz. Ya Peygamberimiz peygamberliğini ilan edince her çok insanlar vazgeçiyor, karşı duruyorlar müşrikler. Yalan yok diyorlar. Peygamber işte Yahudiler diyor ki Yahudilerden gelecek peygamber. Nereden geldi? Arap'tan? Böyle bir kabilecilik yapıyorlar. Ondan sonra Hazreti Ebu Bekir ilk Müslüman olanlardan, erkeklerden, değil mi? Çocuklardan, gençlerden ilk Müslüman olan Hazreti Ali. Hanımlardan ilk Müslüman olan kim? Hazreti Hatice validemiz. Ya siz çoğunuz hacca gidenler onun kabrini de ziyaret etmişsinizdir. Cennetül Mualla der Türkler ama Cennetül Ma'lah'tır doğrusu. Onun ma'lah yani yukarı mahalle demek. Mesfele bir de aşağıda mesfele var. Bizim hacılar tabii doğru dürüst telaffuzunu bilmezler de <laughs> besmele derler. Besmele ne bilsin bilmez, o şey değil. Mes, mesfele de aşağı mahalle demek yukarıda. Orada ben bir kitap yazıyordum da orada orada bir kabri olan bir zatı şey yaptık. Ondan sonra o zat, o Hatice validemiz e, Peygamberimizi ilk görmüş, tasdik etmiş. Peygamberimizi herkes reddediyor, şey yapıyor vesaire. O malıyla varlık sahibi bir kimseymiş Hazreti Hatice validemiz, zengin bir kadın. Ama o malını ona emrine tahsis etmiş. Tahsis etmiş. Onun için Peygamberimizin yolundan gitmek var. Peygamberimize diyor, o diyorlar ki Miraç hadisesi olunca işte ben diyor Kudüs'e gittim. Ondan sonra işte anlatıyor semalara uruc ettim. E, orada e, diyorlar ki ya olur mu, bizim aklımız havsalamız almıyor. Olacak şey mi? Kudüs'e biz bilmem bir aya yakın bir zaman kervanlarla gidiyoruz, develerle e, zor gidiyoruz. Nasıl olur bir anda gecenin bir anında gidip gelmek?
Ondan sonra işte Miraç, hiç akılları, hafızaları almıyor tabii. Zor tabii, zor. Yani kolay değil hafıza almak. Geçen uçakla gidiyorduk, dedim ki ya bir yerimde oturana, bundan beş yüz sene evvel, bin sene evvel deselerdi ki insanlara, ya işte kocaman bir bina gibi bir şey, efendim ev gibi bir şey, insanlar içine binecekler, uçacaklar gökte, Allah Allah, on bin metre yukarıda. Ya sen deli misin derlerdi, değil mi ya? E, olacak şey mi ya? Nasıl gidiyor oraya? Pat diye düşer. E, o günün hafsalasına göre öyle. Ama bak biz bugün uçuyoruz kendimiz işte. Biz bugün uçuyoruz, on bin metre yukarıdayız. Altında direk yok, bilmem bir şey yok, görmüyoruz bir şey. Ama yukarıdayız bak. Allah öyle nimetler vermiş. Elimiz, ayağımız kirlenmiyor, ıslanmıyoruz. Yemeğimiz geliyor, çayımız geliyor. İç Allah, bu ne konfor ya, bu ne nimet. Allah bu nimetleri vermiş daha bize. Neye şükretmeyelim? Sonra Hazreti Ebu Bekir'e gidiyorlar. Ya Hazreti Ebu Bekir, ya Ebu Bekir biliyor musun? Neyi? Biliyor musun senin arkadaşın peygamber dediğin zat ne diyor? Ne diyor? Efendim diyor ki ben bir aylık yola efendim bir anda gittim geldim gecenin bir vaktinde. E, Kudüs'e gittim geldim diyor. Olur mu bu? O düşünüyor, diyor ki şey mi? Ondan duydunuz mu? O söyledi mi bunu? Evet söyledi. Bizzat kendisi söyledi diyorlar. Ha, o söylediyse doğrudur diyor. <laughs> Ben daha gariplerini tasdik ettim. Ne dedim? O doğrusun dedim. Değil mi? Peygamberimiz buyurdu işte Allah var, melekler var, melek geldi, bana anlattı, Kur'an'ı okudu. Bunları ben görmedim, gözümle görmedim. Ama iman ettim, inandım. Çünkü Muhammed Aleyhisselam doğru sözlüdür. Doğru sözlüdür. Ona ben inandım. Onu tasdik ediyorum. Onu ona doğrudur diyorum. Öyle inanıyorum. Tasdik manası o. Dilim, kalbimle inanıyorum, dilimle de söylüyorum. Tasdik bu. Ya Resulallah, senin sözlerin doğrudur. Sana diyor, diyorsan ki bana melek geldi, Kur'an'ı oku dedi, ikra dedi. Ben inanıyorum. Doğru. Anladınız mı? Böyle iman etmiş, böyle bağlanmış bir efendim Müslüman muvahhid örnek olarak onu gösteriyor. Her Müslüman da böyle olacak zaten. Böyle olmalıdır. Yani Hazreti Ebu Bekir'de, Hazreti Ali'de ve <clears throat> sahabilerin her biri bir yıldız gibidir buyuruyor Peygamberimiz. Bir yıldız gibidir. Gökteki yıldız nasıl? Onu bakarak onlara göre yollarımızı belli ediyoruz insanlar. Benim eshabım da her biri bir yıldız gibidir. Onların hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz. Lehtedeytüm. Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz diyor. Onun için Hazreti Ali'nin yolundan gidebilmek lafla olmaz. Doğru dürüst onu öğreneceksin. O namaz kıldı mı? Kıldı. Sen niye kılmıyorsun abi?
Sen, sen niye kılmıyorsun? Hazreti Ali'nin yolundan diyorsun. Hazreti Ali'nin yolunda olan onun gibi yapar. Onu seviyor musun? Seviyorum. E onun gibi yaparsın kardeşim. Niye yapmıyorsun? Öyleyse insanları kandırmamak lazım. Şeytana uymuş oluyor. Şeytana uymuş oluyor ve uyduruyor da. Diyor ki ben, bizim biri vardı orada, niye kılmıyorsun? Diyor ki ben Hazreti Ali bizim yerimize kılmış. Allah Allah. Hazreti Ali'nin işi gücü yok mu da sen yerine kılmış? Hazreti Ali'nin kendi vazifeleri var. Kendi vazifeleri var kardeşim. Kendi işleri var, güçleri var. Herkes kendi işinden mesul. Sonra Hazreti Ali kılsa bile senin yerine geçer mi bu? Geçmez. Diyelim ki benim anam babam, ben işleri var, güçleri var, onların mesuliyetleri var. Yapmadılar. Ben anam babam yerine namaz kılsam olur mu? Olmaz canım. Herkes kendi kılacak. Sağlığı yerindeyse, aklı başındaysa, değil mi? Çocukluktan kurtulmuşsa sen ayrı ayrı yapacaksın. Herkes ayrı. Karısı kocası ayrı. Kadın ayrı kılacak, erkek ayrı kılacak. Bunların hepsi Allah'ın takdir ettiği, emrettiği şeylerdir. Benim vazifem bu. Çünkü bu yemek içmek gibidir. Değil mi? Birisi sizin yerinize yemek yese senin karnın doyar mı kardeşim? Birisi ki yemek ben ben daha çok yiyorum, seviyorum bu yemeği, ben yiyeyim sen yeme. E senin karnın bu kıldığımız namazlarda vesairede de okuduğumuz Kur'anlarda da bizim manevi ihtiyaçlarımızı, açlıklarımızı gideriyor. Lakin herkesin ayrıdır. Birisi senin yerine nasıl ki yemek yerse karnın doymazsa, su içerse senin karnın doymazsa, başkasının da senin yerine namaz kılması olmaz. Anladınız mı? Bu olmaz. Yani <clears throat> o ancak hacda, hac annen babanın yerine bir şey etmişse, vekalet vermişse vekalet, gidemiyor adam mesela bir şey var, hastadır, şudur budur. Vekaletini, parasını vermiş, kardeşim ben gidemiyorum, bu sırada şey etmiyor, sen git benim yerime bir hacı yap derse o olur çünkü masrafına katlanıyor onun. Masrafına katlanıyor, gönderiyor. O başka yani, onun ahkamı var ayrı. Evet, onun için Hazreti Ebu Bekir'e diyor, diyor ki öyle zannediyorlar ki Hazreti Ebu Bekir bizim bu söylediğimizi söyleyince o Hazreti Ebu Bekir bundan vazgeçecek. Tamam, ondan sonra Hazreti Ebu Bekir'in dinden döndüğünü gören insanlar da onu gören işte fukara vesaire de onlar da dönecekler. Peygamberimiz yalnız kalacak. Böyle bekliyorlar. Onun için <clears throat> o manzara Peygamberimiz Aleyhisselam'a tabi olanlar olmayanlar diye ikiye ayrılmış. Kafirler ona tabi olmuyor. Ona inanmayanlar tabi oluyor. Ona iman edenler tabi oluyor. Onun için yani Peygamberimiz Müslümanların topluluğunu çoğaltanlara Allah rahmet etsin diyor. Ona dua ediyor. Tamam mı? Onun için çok yani çocuklar çocuk çocuk yapın diyor.
Neden? Yani efendim rızık korkusuyla e, çocuklarını öldürüyorlarmış o zaman. Öyle yapmayın diyor. Ve la tektulu evlâdekum haşyete imlâk. Aman benim param yetmez, şeyim olmaz. Tabii sen de elbette dikkat edeceksin, paranı kazanacaksın, e, avanak avanak gezmeyeceksin, rızkını toplayacaksın ama şeylik yapmayacaksın. Yani ondan dolayı değil, çoğalacaksın. Müslüman, ben çünkü diyor Müslümanların ümmetimin çokluğuyla övüneceğim kıyamet gününde diyor. Peygamberimizin bu vaadi. Yani öyle e, rızık korkusuyla ölmeyi. O, bakın şimdi bunlar rızkı veren Allah'tır. Evet, ben sen avanak avanak yatacak mısın? Yok. O yatmak zaten günah. Öyle tembel olmak zaten günah. Nasıl yapacaksın? Olmaz. Onun için siz onu e, rızık yok demeyin. Allah sebeplerini yaratır. Hak tecelli eyleyince her işi asan eder. Halk eder esbabını bir lahzada ihsan eder. Allah'ın emri tecelli edince, yani ona bir rızık verecekse mesela evlen, evlendim ben mesela şahsen öyle evlenene kadar vazifem yoktu, gelirim yoktu. Evlendim, bir vazife nasip oldu. E ondan sonra bir çocuğum oldu, maaşım arttı. Mektebi bitirdim, maaşım arttı. Anladın mı? Bak kademe kademe gidiyor. Hepsi öyle. Hepsi öyle oluyor. Kısmet, o öyle, ben öyle görüyorum. Herkes başka türlü görebilir sebepler. Hak tecelli eyleyince her işi asan eder. Halk eder esbabını bir lahzada ihsan eder. Allah'ın emri tecelli edecekse, Allah'ın emri yerine geleceği zaman ona bir takım sebepleri yaratır. Nasıl olur deme bana, ne bileyim, Allah bilir. Herkesin işini, durumunu Allah biliyor. En iyisini o biliyor. O bir şekilde yaratır. Bir şekilde yaratır. Onun çünkü her şey anladınız mı? Evet. <clears throat> Onun için kafirler o zaman Hazreti Ebu Bekir'in o sert halini görünce bilmiyorlar ki tabii. Onlar Hazreti Ebu Bekir'e söyleyecekler. O vazgeçince dinden diğer insanlar da vazgeçecek. Peygamber aleyhisselam yapayalnız kalacak. Kimse onun sözünü dinlemeyecekler zannediyorlar. Zannediyorlar. Halbuki Hazreti Ebu Bekir'e yani sert bir kayaya çarptıklarını nereden bilsinler? Bilemiyorlar. Hazreti Ebu Bekir'in imanı öyle sağlam bir iman. Onun için Müslümanlar da dikkat etmeli. Kafirler hatta Peygamberimizin aleyhisselamın sözlerini insanlar duydukça imana geliyorlardı. O çünkü hakimane, hikmetli şeyler söylüyor. Güzel güzel anlatıyor. Anlatınca herkes duyan imana geliyordu.
Bu sefer kafirler, müşrikler uğraşıyorlar. İnsanlar şey yapmasın, e, duymasın bari diyorlar. Yahu gidin de peygamberin yanında, etrafında bari gürültü yapın. وَالْغَوْ ف۪يهِ. Girin etrafı gürültü patırtı yapın da sesi gitmesin bari. İnsanlar onun sesini duymasın. Duydukça inanıyorlar. Biz ne söylesek bizi dinlemiyorlar. En yakın akrabaları vesaire bile dinlemiyorlar. Gidiyorlar Muhammed Aleyhisselam'a iman ediyorlar. E inanır. Hakikati söylüyor. Değil mi? Bu Kayseri, Rum, yani Konstantinopolis'e gittiği zaman Müslümanlardan birini çağırıyor. İşte diyor onun etrafında, o diyor etrafındaki insanlar çoğalıyor mu, artıyor mu? E çoğalıyor efendim diyorlar. Peki diyor şey mi? Onun yanına toplananlar fakirler mi, zenginler mi? Fakirler efendim daha çok toplanıyorlar diyor. Ha o da yok demek diyor, size gelmiş o peygamber demek ki diyor. Eskiden çünkü Hazreti İsa da Hazreti İsa da Peygamber Aleyhisselam'ın geleceğini haber vermiştir. Ye'ti min min ba'd ismuhu Ahmet. Benden sonra bir peygamber gelecek, ismi Ahmet olacak. Ahmet peygamberimizin e, İncil'deki adı Ahmet. Var o da işte bulunduğu bilmem ne Hristiyanlar arasında dedikodusu oldu falan. Çünkü değiştirdiler. Papazlar kendilerine göre değiştirdi. Papazlar toplandı. Hu birkaç yüz tane İncil'den şey miladi üç yüz yılında toplandılar. Nerede? Bu İznik'te. İznik Konsili'nde toplandılar. Orada üç yüze mi kaça indirdiler ya bilmem kaç adete indirdiler. Yahut da işte dört beş İncil var şimdi. E kardeşim aynı, aynı, aynı İncil şey olur mu? dört beş olur mu? Bir tane olur. E yani öyle yani tarihte bu gelmiş geçmiş hadiseler. Şimdi biz hemen elimizde tutup düzeltecek halimiz yok ama bu malumatı veriyoruz, söylüyoruz ki yanlış bunlar. Yanlışlar var doğrusu. Yani içinde İncil'in de içinde doğru Hazreti İsa'ya geldiği sözlerden, gelen sözlerden vardır belki. Belki değil, çoğu vardır tabii ama çoğunu özle olan şeyleri, imana müteallik şeyleri bozdular. Tamam mı? Kendi keyiflerine göre bozdular. Çok yanlış yaptılar. Çok yanlış yaptılar. Allah'ın emrine aykırı bir haram işlediler. Allah'ın yasak ettiği bir iş yaptılar. Değiştirdiler keyiflerine göre. Bunlar hep yasak şeylerdir. Evet. Ee, şu bir iki ayeti de okuyayım da bırakalım. Ezan başlıyor. Ya eyyühen nas. Bak Peygamberimize bize tembih ediyor. Ey insanlar. Kad câetkum mev'izatun. Ey insanlar size bir mevize, öğüt geldi.
E, mev'ize yani kitap, hepsini kuşatan, her şeyi anlatan bir kitap geldi. Min Rabbikum, Rabbinizden. Ve şifâun limâ fis-sudur. Gönüllerdeki hastalıklara, kalplerdeki, yani kalpteki maddi hastalık değil bu. Manevi hastalıklara şifa oluyor. Tamam mı? Ve huden ve rahmetun lil müminin. O bir müminlere hidayettir ve rahmettir. Rahmettir müminlere. Ya. Ve nezzelna aleykel kitab. Evet. Kur'an'ı size indirdik, sana indirdik ey Muhammed Aleyhisselam. Tibyanen. Tibyanen likulli şey. Her şeyi, hakikatleri açıklamak için. Açıklamak için gönderdik. Tibyan demek. Açıklamak için gönderdik diyor. Öyleyse şimdi bakın burada bir şey. Kimse, kimi insanlar var. Her yerde olabilir. Her yerde böyle ve huden ve rahmetun ve büşra lil müslimin. Burasında bakın. Hidayet rehberidir. Rahmettir. Ve büşra lil müslimin. Ve Müslümanlara bu şey efendim müjdedir, müjde. Kur'an. Bu Kur'an'ı iyi okuyacağız, anlamaya çalışacağız. İşte meallerinden var vesaire, hocaları dinleyeceğiz, vaazları dinleyeceğiz. Böyle böyle düzelecek, bilgimiz artacak. Bunu arttırmak zorundayız. Ee, onun için e, bunları biz bilgilerimizi artıracağız. Bu Allah bize göndermiş kitabını öğrenmek de bizim vazifemiz aziz kardeşlerim. Bazılarını görüyorum e, başka yerlerde e, bir radyoda birisi konuşuyor baktım. Tanıyorum, sonradan anladım sesinden, sonra da anladım ki öyle. Ya efendim diyor, peygamberin diyor beyan yetkisi yoktur. Tövbe estağfurullah. Ne saçma bir laf. Beyan etmek açıklamak demek. Kur'an litübeyyine linnâs diyor halbuki ayette. Ya sen peygambere açıklayasın diye gönderdik. E öyle diyor Allah. Sen diyorsun ki bunun beyan yetki. Ya kim anlar bunu? Kendisi anlıyormuş. Allah Allah. Ne saçma. Peygambere nazil olduğu, kitabın nazil olduğu peygamber bilmeyecek, açıklamayacak, kendisi açıklayacak. Subhanallah. Bunlar buna şaşırmışlık derler. Dalalet, dalalet. Dal denir. Dalalet içinde, sapıklık içindedir. Ona hiçbir, ona hiçbir itibar etmeyeceğiz biz. Allah'a dua edeceğiz. Ya Rabbi bize hakkı hak olarak göstersin. Herkes bir şey söyler, herkes adam bir şey. Bize doğru neyse Ya Rabbi doğruyu doğru olarak göster ve ona tabi olmayı nasip et. Batılı da batıl olarak göster, ondan kaçınmayı nasip et Ya Rabbi diye dua edeceğiz. Ya Rabbi diyor o sözün sonunda.
Eşyanın hakikatini, olayların, hadiselerin hakikatini olduğu gibi göster ya Rabbi diye bize tembih ediyor, dua ediyor. Kendisi dua ediyor, bize de öğretiyor. Biz de böyle dua edelim. Allah kendi bize e, şimdiye kadarki günahlarımızı affeylesin. Bundan sonraki hayatımızda da bizi korusun. Bize sevdiği ve razı olduğu amelleri işlemeyi nasip etsin. Evet, ezan dokudu, fazla bekletmeyelim. El Fatihate ma'as salavat.